Herkese selamünaleyküm, hayırlı işler, hayırlı sabahlar. Ee, günümüze tüm hızıyla devam ediyoruz. Bugün biraz dükkana geç geldim. Saat şu an kaç? Saat şu an on iki buçuk. Değişimler tam hızıyla devam ediyoruz. Bir tane aracımız var Seat Leon, onu da hemen size göstereyim. Abilerimizin jant lastiği var. Yazlığı, kışlığı ayrı. Bu lastiklere balans yapıp montajını sağlayacağız. Sırada iki tane de arabamız var. Bir an önce bunları yapıp onları başlamamız lazım. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an aracımızın eski jantları, bilezikleri böyle kaynamış. Onları söküyoruz. Biraz uğraştırıyor bizi. Çek abi orayı da.
Önden aga burayı çek. Tam detaylı gir abicim.
Evet, bunu çıkardık. Al bunu.
Sen de çıkar.
Gel abi böyle. Bu da kaynamış.
Ustam bu bilezikleri için takıyorlar.
Abi bunlar jantla tor arasında boşluk yapaması için. Ve Allah bilir ne zaman takıldıysa çok kaynamış. Yağmur suyuyla, balatanın tozuyla, balatanın ısısıyla bunlar kaynıyor abi. Bizi biraz uğraştırıyor. Ama hallediyoruz Allah'ın izniyle.
Ellerinize sağlık ustam.
Rica ederim abi, ne demek. Şimdi aracımızın lastik havalarını ayarlayacağız. Nerede yazmış size göstereyim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şu üsttekine göre ayarlayacağız. Öne otuz altı veriyor, arkaya otuz üç veriyor. Alttaki de ar- arabada beş kişi olursa veya bagajda full dolu olursa öne otuz altı, arkaya otuz sekiz veriyor. Ama şu an araç o kadar dolu olmadığı için biz öne otuz altı, arkaya otuz üç ayarlayacağız. Bilginiz olsun. Araç Seat Leon. Araç dizel olduğu için bunu veriyor. Araba eğer benzinli olsa daha farklı bir hava basıncıyla karşılaşabilirsiniz. Haberiniz olsun, bilginize. Leon aracımız bitti. Şu an lastikleri poşetliyor Enes Ustam. Ben de o sırada lastik basınç sıfırlamasını yapacağım. Şuraya bastığımız zaman şu menüye geliyoruz. Araç diyoruz. Şuradan ayarlara basıyoruz. Lastikler, set. dört lastiğin basıncı da istenilen değerlere uygun mu? Evet diyoruz, onaylıyoruz. Bu kadar. Lastiklerin basıncı kaydedildi. O aracın lastik basınç ışığı. Silinme işlemi bu kadar. Aracımız hazır. Müşterimize iyi günlerde ve kazası belası kullanması dileğiyle. Diğer araçlarımıza devam ediyoruz. Evet dostlar, şimdi diğer araçlarımızı almaya geldik. Mirza Filo'yla sezonluk anlaşmamız sağlandı. İlkten bu aracımızın lastiklerini değişeceğiz. Sonra şuradaki Citroen'in lastiklerini değişeceğiz. Burada da firmamızın C E O'su Caner Bey. Selamünaleyküm Caner abi. Hoş buldum abi. Bunlar var. iki, dört, altı tane. Şimdi bunları arabaya koyup dükkana görüşmek üzere dostlar.
Evet dostlar, ilk aracımızı aldık. Dükkanımıza geldik. Bu aracı şimdi iki ön lastiği değişecek. Onu şimdi işlemlere başlayacağız. Bundan sonrasında diğer aracımızı alıp geleceğiz nasipse. Evet dostlar, şimdi bu aracımız çıkıyor. Hemen diğer aracımız geliyor. Onu bekliyoruz. Abim şimdi bunu götürecek. Hemen diğerini alıp gelecek. Evet dostlar, o diğer sembolü bekleyene kadar bir aracımız daha geldi. Esnaf bir abimizin aracı. İki ön lastiği sıfır almış internetten. Bunların montajı yapılacak. Diğer araçtan geldi. Abim geldi, korna basıyor şu an. Bunlara başlıyoruz. Şimdi dostlar, bu arabanın lastiğinin değişimi sebebi araç daha yirmi binde. Sağ ön lastik buradan balon yapmış. Gümbedi gümbeyecek. İnşallah bizim yüzümüze patlamaz da. Çukura girmiş büyük ihtimal abi. O yüzden buradan balon yapmış. Geçmiş olsun. Şimdi Peugeot aracımızın işlemleri bitti. Araca iki tane Michelin Primus dört takıldı. iki yüz beş elli beş on dokuz ebadında. Şimdi bu aracın lastik havalarının kaç olması gerektiğini ben size şöyle göstereyim. iki yüz beş elli beş on dokuz ebadındaki lastikler aracın vermiş olduğu orijinal fabrika değerindeki lastikler. Aracın şöyle yakınlaştırayım kamerayı. Önü iki nokta dört bar veriyor. Arka iki nokta dört bar veriyor. iki yüz kırk K P A veriyor. iki yüz kırk K P A veriyor. iki nokta dört barın da P S I havaya tekabülü otuz beş P S I'dir. Arkayı da e, yüklü halinde de arabanın önü iki nokta yedi bar veriyor. Arkayı da üç nokta bir bar veriyor. Aracın lastik basıncının nasıl sıfırlanacağını size de göstereyim şöyle. Şuradan araba işaretini tık basıyoruz. Elimizden açık. Şöyle aşağı doğru kaydırıyoruz. Düşük hava algılama sistemi başlatılması diyoruz. Şöyle tıklıyoruz. Sıfırlamadan önce dört lastiğin hava basıncını ayarlayınız, kontrol ediniz. dört lastik havasını ayarladık. otuz beş yaptık. Evet diyoruz. Bu kadar. Aracımız hazır. Müşterimize sağlıklı günler dileriz.
Evet dostlar, bir aracımız daha geldi. Evet abi. Evet Erdal abi.
Ya şu ablamızın lastiğine bir ön lastiğine bir hava basabilir miyiz canım benim ya?
Erdal abi, onda bana göre hava basma aleti yok ki.
Bende de yok. Nasıl yapacağız?
Vallahi onu bisikletçi yapar abla.
Bak bendeki basmaz buna. Lastikte de yok.
Bende hiç basmaz. Yoksa yardımcı olurum da vallahi.
Tabii canım. Nerede var?
Erdal abi inan bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum abi. Evet dostlar, şimdi bir aracımız daha geldi. Sağ arka lastiği patlakmış. Dayı senin lastiklerin çöp bu arada, haberin olsun ha.
Ha?
Lastiklerin çöp.
Çöp mü?
Diş kalmış artık, diş.
Biliyorum yeni alacağız da.
E sana yeni verelim.
Şimdilik idare edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bu aracın lastiğinde hiçbir şey görünmüyor. Birisi indirdiğinden şüpheleniyoruz. Bak dayı, burada arabanın orijinal hava basınçları yazıyor, biliyor musun sen buraları?
Evet.
Anlıyor musun buradan?
Ya pek anladım yok. Kaç?
Ben sana bak, ben sana şimdi bunu izah edeyim. iki nokta üç bar diyor ya.
Ha.
iki nokta üç bar ne biliyor musun? otuz üç P S I demek.
otuz, otuz dört basıyorum.
otuz üç P S I bir P S I'den bir şey olmaz.
Ha.
iki nokta yedi bar diyor ya yani.
Ha.
Bu da otuz dokuz P S I demek.
Onun ne zaman yükteyken mi?
Arkaya diyor, yok yok ar arkaya diyor otuz dokuz bas diyor. Öne diyor otuz üç bas diyor. Bu araç diğer araç olduğu için.
Allah Allah, biz hepsini aynı basıyoruz yani.
Sen kaç yapıyorsun?
Hepsini otuz dört yapıyor.
Ama zamanla lastiğin tabanı kırarsın ama ben sana söyleyeyim bak, burada fabrika orijinal ne veriyorsa ben ona göre ayarlıyorum. Ki sen nasıl gene istersen.
He.
Sen kaç istiyorsan.
Yok yok canım, öyle söyle, ben ona şimdi.
Hah. Fabrika böyle veriyor, haberin olsun.
Şimdi bunun barlarına falan bakmadığımız için onu anladım.
Tabi tabi abi, adamlar bu aracı arge yapıyorlar.
Belki yük için falan mı onu öyle diyorlar.
Ona göre mühendisler. Vallahi bak, bu araçta boş da dolu da aynı şeyi veriyor. Normalde dolu olduğu zaman daha fazla vermesi gerekiyor ama bu araç boş da kendi, doluyken de aynı şeyi veriyor.
Arkaya otuz dokuz basacağız.
Arkaya otuz dokuz, ön otuz üç basacaksın.
Önü otuz üç. Tamam oldu.
Ben ona göre ayarlıyorum, tamam mı dayıcım?
Tamam tamam.
Kaç Kangoo? Kaç model bu araba? Evet dostlar. iki bin on beş model Kangoo'nun lastik hava basınçları bu olması gerekiyor. Evet dostlar, Kangoo aracımız gitti. Onlar lastik havalarını ayarladık ve gönderdik. Şimdi bir tane Mercedes aracımız geldi. Aracının e, arka lastikleri iki yetmiş beş otuz yirmi, ön lastikleri iki kırk beş otuz beş yirmi. Şimdi ne veriyor bakalım. E, depo kapağında yazıyor bu araçların Mercedes gruplarında. Ön otuz iki veriyor, arka otuz üç veriyor. Araç yüklüyken de önü kırk iki veriyor, arkaya kırk dokuz veriyor. Şu an bu aracın bagaj dolu, kişi sayısı da az. Şey, bagaj boş, kişi sayısı da az olduğu için ön otuz iki yapıyoruz, arka otuz üç yapıyoruz. Lastik hava kontrole geldi abimiz. Bizim her zaman müşterimiz. Halifeme göndereceğiz ve bir aracımız daha geldi. Hasan abi öyle gel. Evet arkadaşlar, şimdi Mercedes'in içindeyiz. Şimdi bu aracın lastik basıncı nasıl siliniyor onu size göstereyim. Evet arkadaşlar, videoda gördüğünüz gibi e, Mercedes aracımızın lastik basınç ışını silemedik. Şöyle bir durum var. Aracın orijinal direksiyonunu çıkartıp e, yan sanayi bir direksiyon taktıkları için ve direksiyonu da araca kodlamadıkları için hiçbir fonksiyon çalışmıyor direksiyonun üzerindeki tuşlarda. E, biz de o yüzden, ben o yüzden videoda sıfırlayamadığım için şu an bunun bilgisini size vermek istedim. Evet dostlar, şimdi bir aracımız daha geldi. Bu araç sahibi bizim burada bir esnaf abimiz, peynirci kendisi burada. Her zaman bize geliyordu. Yakın bir arkadaşı dükkan açmış kendine. Tamirciden bozma bir lastik yapmış kendine.
Başka yerden sıfır lastik almış. Ona da gitmiş montaj yaptıracakken bir tane lastiği, şu lastiği zar zor takma çalışmış. Takamamış da. Balans da yapamamış. Şimdi onu sökeceğiz, balans yapacağız. Bu diğer üçünü, üç tanesini takamamış. Bunları da biz takacağız. Yani demem şu ki herkes bildiği işi yapacak kardeş. Hem tamirci olup hem lastikçi olamaz. Ha, lastik çok yumuşak demiş, şoklama falan demiş. Bakalım biz şoklamanı takabilecek miyiz? Ben şu an tek başımayım. Abim de lastik almaya gitti. Bakalım becerebilecek miyim tek başıma? Evet dostlar, kedi aracımızın lastik değişimleri tamam. Çok şükür. yirmi yirmi beş dakikamız aldı, aracı bitirdik. Şu an yolcu ediyoruz müşteriye. Hasan abi o ses gidecek, tamam mı? Ses gidecek. Hadi Allah'a emanet ol, görüşürüz. Evet dostlar, bir aracımız vardı. Araç Clio. Bu arabanın sağ ön jantiyeriydi. Bunu düzelttirdik. Her şey tamam. Arabanın sepesini bagaja koyduk. Kadir Ustam da burada. Kadir Ustam bir el salla bizim YouTube kanalımıza. Bu da müşterimizin baltalarını işliyor Kadir Ustam. Stepmeyi de böyle bagaja koyduk. Bu da başka bir arabanın. O yüzden böyle gelişi güzel bıraktım. Bilginiz olsun. Tamamdır bu da. Evet arkadaşlar, bir aracımız daha geldi. Diğer araçlarımızı gönderdik. Bu aracımızın da sağ ön lastiği patlak. Her zaman gelen bir müşterimiz. Şimdi söküp bakacağız bakalım ne var lastiğinde. Dostlar, aracımızın lastik alanına bakacağız. Lastik ölçülerimiz iki kırk beş kırk beş on sekiz. Aracımız B M W beş kasa. iki kırk beş kırk beş on sekize öne otuz iki veriyor, arkaya otuz iki veriyor araba boşken. Eğer diyor araba yüklüyse diyor önü kırk, arkaya da kırk yapmamız gerekiyor. Bilginiz olsun. Bu araç beş yirmi benzinli bu araba. Vakumlu kapı severiz. Evet dostlar, şu an B M W aracımızın işlemleri bitmiş bulunmakta. Böyle görmüş olduğunuz gibi lastik basıncı ışığı yanıyor. Onu şimdi sıfırlayacağız. Şuradan menü kısmından menü kısmına gelelim. Şuradan aracım sekmesinden araç ayarları, ana menü içerikleri, sürücü profilleri, araç duruma tıklıyoruz. Şuradan zaten lastik basınç ışığı zaten yandığı için en başta o çıkıyor. Şöyle biraz da yakınlaştırayım. Lastik ayarlarına basıyoruz. İnci on sekiz kış lastiği. Evet, yük durumu kısmen yüklü. Ayarlarını oynat dedikten sonra şöyle gelelim.
Görmüş olduğunuz gibi ışığımız silindi. Bu kadar kolay ve basit bir işlem. Evet dostlar, bir aracımız daha geldi. Dört tane lastiğin değişim yapacağız. Michelin lastikler var üstünde. Biraz hava karardı. İçeriden çekim yapacağız. Yavaştan başlayalım. Evet dostlar, şimdi bir aracımız daha geldi. İki ön lastiği takacağız. Şimdi sıfır. Goodyear'ın yüz yetmiş beş altmış beş on dört Ultra Grip serisi. Kışlık olarak iki öne montajını şimdi gerçekleştireceğiz. Evet dostlar, Citroen D S aracımız hazır. Lastikleri değişti. Şimdi hemen size çok kısa araç gitmeden önce e, lastik basınçları size göstermek istiyorum. Aracın orijinal lastik e, ebatları iki otuz beş elli on dokuz ebatında lastiklerimiz var. Araba boşken önleri otuz beş veriyor. iki nokta dört bar, iki yüz kırk K P A. Arkaları da araç gene boşken iki nokta üç bar, iki yüz otuz K P A. Yani bu ne demek oluyor? Ön otuz beş, arka otuz üç. Eğer araç yüklüyse öne otuz sekiz yapmamız gerekiyor. Arkaya da kırk altı kırk yedi P S I yapmamız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Evet dostlar. Sıkıntı yok, her zaman beklerim. Bir tane aracımız geldi. Sol arka lastiği patlakmış. Onu şimdi söküp bakacağız. Evet dostlar, şimdi köpük suyumuzla kontrolümüzü gerçekleştirdik. Lastikte bir şey görünmüyor. Lakin jant kenarıyla sibopumuz hava kaçırıyor. Sibop şu anlık değişecek. Jant kenarı şu an temizlenmeyecek. Araç sahibi arabayı satacağı için. Ee, sadece sibopu değiştirip sahibine uğurlayacağız. İşlemlerimiz bu şekilde devam ediyor. Evet dostlar, saatlerimiz yirmi üç sıfır sıfır göstermekte. Ve bizim için artık bugünlük bu kadar. Yeter. Çok şükür bugün de işlerimiz e, yoğundu. Kazasız belasız bir gün daha tamamlamış olduk. E, diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.